Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir yemek yapacağız beraber. New York'tan belki duydunuz, bagel. Amerika'nın simidi. Ters tarafta Amerika'daki insanlar simit, Turkish bagel diyorlar. Bagel'ın ürünler çok basit. Un, maya, şeker, buğday gluteni <laughs> varsa. Ama bagel'ın yapmayı özellikle biraz garip. Çünkü pişirmekten önce haşlıyorsunuz. Önce hiç bagel yapmadım ve beraber deneyebiliriz. Yani kolay bir şey, zor bir şey. Ve kötü çıkıyorsa bir daha video yapacağım. <laughs> Tabii ki güzel kıyafet giyiyoruz. Her zaman mutfakta ışık olmaya çalışıyorum. O yüzden bizim önlüğümüz giymemiz lazım. Çok önemli. O yüzden önlük diyorlar. Önemli önlük. Mantıklı. Hadi o zaman başlayalım. Yarım kap ılık su içinde maya ve şeker koyun. Yarım kap bir çay bardak, bir su bardak mı? Hiçbir fikrim yok. Çay bardak da bakalım. Bir çay bardak içinde şekerimiz atıyoruz. Eşim diyor ya, kap kap anlatsana. Amerika'da biz çay bardak yok. Biz cup diyoruz. Jups. <laughs> Ve bir cup iki çay bardak gibi görünüyor. Biz yarım yarım kap koyduk. Bir çay bardak. Evet, devam edeyim mi? Maya koyuyorum. Ve o şey diyor. Karışma, karışmayın. <laughs> İşte şeker bekleyecek. Maya da üstünde atıyorum.
Arkadaşlar bu çok mantıklı bir şey değil gibi görünüyor. Biraz şey çok garip bir kokteyl falan oldu. Maya şimdi düşüyor gibi küçük küçük dünya bitiren meteorlar gibi. Vallahi bilmiyorum ne yapalım. <laughs> Bekleyip bakalım ne olacak. 5 dakika bekliyoruz. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, bizim garip Maya arkadaşımız hala çok garip görünüyor. Doğru mu, yanlış mı? Hiç bilmiyorum. 5 dakika bekledik. Hala garip. Şimdi karıştıracağız.
One sec, we need to. Oh.
Ama ilk önce daha büyük bir kova içinde koyalım. Ondan sonra un ve tuz karıştırıyoruz. Bu tarifi yüksek gluten un istiyor ya da ekmek unu. O aynı şey. Bizde o unu yok ama gluten de var. Bizim un içinde koyuyoruz biraz. Karıştır! Karıştırıyorum. Bu un çok karışık şimdi. Tuz koyuyoruz. Karışmaya devam. Karışmıştım, karıştık. Karışmış, güzel karıştık. Yarım su bardak ılık su bizim çok yakışıklı toz ve hamur karışımı içinde koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Şurada koyuyoruz. Bizim mayalı garip olan. Çok güzel bir top çıktı. Bizim güzel top tezgah. <laughs> Tezgahımız üstünde koyuyoruz ve 10 dakika ne demek?
Yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz. 10 dakika yoğuruyoruz. Alabildiği kadar un koyabilirsiniz. Ben uzun bir zaman yemek yapmayı sevdim. Ama bu hamur işler baya yeni başladım. Kurabiyeler falan yapıyorum. Makarna da yapıyorum. Ama mayalı ürünler biraz farklı bir dünya. Ben kazandım. Öldün mü? <laughs> Ölmüş. Yaklaşık 20 dakika eşimle yaptık. Yoğurduk.
Yoğurduk.
Yoğurt mu? Çanak içinde koyacağız. İlk önce biraz ay çekirdek yağı koyarız. Ondan sonra ıslak bez üstünde kapatırız. Evet, tamam. Ve iyi uykular. Şimdi bir saat falan bekleyeceğiz. Evet, lezzetli arkadaşlar. Bir saat bekledik. Biraz pufuruk yaptı. Nasıl bir şey çıktı? Beraber bakalım. Çok güzel bir ekmek kokusu var. Şimdi vuracağım ve mayalar canlı, hareketli olacak. Mayalar yani saygılı olsun. 10 dakika daha bekliyoruz. Ondan sonra haşlama. Evet. Gece oldu. Bagel yapmak kolay bir şey değil. Ve bir video çekip bagel yapmak hiç kolay bir şey değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. 10 dakika bekledik.
Ve bu hamurdan 8 parça yapacağız. Uf, pizza istiyorum şimdi. Bakalım ne oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yapıyoruz. Ve şimdi şunlardan toplar yapmaya çalışacağız. Şimdi bizim toplardan delik açıyoruz. Benimkiler tam yapıştırmıyor. O parçalar biraz daha sevgi vereceğim. Merhaba. Belki sizinki benimlerden çok daha güzel olacak. İnşallah. Merhaba. Evet kardeşler, 7 tane delikli, delikanlı, hamurlu, bilmem ne. Vallahi bilmiyorum. Benim pişti. Onlar da pişirecek. Kapatıyoruz böyle. 10 dakika daha beklememiz lazım. Öpücük ve iyi akşamlar diyoruz. 10 dakika bekledik. Tekrar tekrar. Evet, şunlar aynı görünüyorlar. <laughs> Şimdi haşlayacağız. Benim çok özel bagel yapmayı cihazı kullanırım. Ve internette okudum. Karbonat koyarsanız daha parlak olacak. Ben parlak bagel'ler çok seviyorum. O yüzden koyacağım biraz. Ro Bagel Man. Havuz ne kadar güzel. 2 dakika oldu. Şimdi çeviriyoruz. Yer kalmadı. <laughs> Şunlar da olmuş. Çıkartıyorum.
Çok büyük olmuş. Büyük ve güzel. Ve yarısı susam koyacağım. Ama istediğiniz bir şey, mesela soğan, sarımsak, çok şeyler üstünde koyabilirsiniz. New York'ta bir bagel çeşit var. Everything bagel diyorlar ve onun üstünde her şey var. Şimdi bunlar ocağa koyacağız. Görüşürüz. Önceden ısıttığımız fırında 220 derece 20 dakika bagellerimiz pişiriyoruz. Eski kurabiyeler gibi kokuyor. Evet, hadi bakalım. Bizim bagellerimiz çok güzel görünüyor. %100 New York gibi değil. Ama belki çeyrek New York gibi. Şunlar koyalım soğutmak için.
Şimdi 10 dakika daha bekliyoruz. Yemek için.
Oh. <laughs> Biz bugün bayağı çalıştık. Ama şunlar o kadar güzel görünüyor. Hep çalışmalarımız iyi bir şey için oldu. Şimdi tadalım.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bagel. Beautiful. Delicious.
Arkadaşlarım, teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.
Admirable values. Amerikalı Beyefendi.
Ama yapabileceğiz kadar. It's so wrong.
Yoğurabildiğimiz kadar yoğurduk.
Yoğur bir
Yoğurabildiğimiz kadar yoğurduk.
yoğur
Yoğurabildiğimiz.
Tamam, büyük bir tane yaptık. Bitti. Şimdi fırına koy. <laughs>
Yoğurabiliriz. Yoğurabildiğimiz.
Yoğura.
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 Bildiğimiz.
Yoğura. Yoğura bildiğimize kadar yoğurduk. Allah'ım ya.
Bir daha.
Yoğurabildiğimize. <laughs>
Yoğura. Yoğura.
Yoğura. I'm not gonna say it.
Say it.
Yoğura kadar yoğura. <gasps> Ugh.